Yepyeni bir video ile beraberiz. Bu sefer Free Fire çekiyoruz. Huhu. Arkadaşlar, bugün de Free Fire videosu çekeceğim. Yani daha sonra dersiniz ki abi şu videoyu çek falan. Onları da çekeceğim arkadaşlar. Yorumlara bakacağım. Yani. Şuraya zıpla. Oo, buradan ne çıkar? Yok. Ben bir yukarılara mı ne gitsem ya? Arabaya binip mi gitseydim? Yok ya, araba. Yok. Bu da ben yumrukla savaşacağım. Dur. Uy. Böyle yine atıyorsunuz arkadaşlar. Gelin buraya. Neredesiniz? Ha? O ses geliyor. Ben şu anda bir kill almam lazım. Buralardan çok iyi şeyler çıkıyor ama daha sonra direkt buradan uzamamız lazım. Çünkü buraya şey geliyor. Adını unuttum. Böyle bekleyeceğim mi? Ya bu da ses çıkarmıyor ya. Bana Oo, güzel. Gibi. Bunu. Bu daha güzel. Bu ne? Az önceki. Hatta bunu değiştirsem değiştir.
Muhafız duvar seni koruyabilir.
Gel. Gelsene.
Oh. Ben nereye bakıyorum? Geldiğin gibi gideceksin. Oy. Oy oy. Ya can dolduruyorum. Gel. Gel. Koş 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 koş. Kaç. Sen biteceksin. Sen bittin.
Şu an az hasar veriyorsun. Biraz daha yaklaşmayı deneyelim.
Yükte mermi yok.
Daha fazla mermi bulmalıyız.
Evet, bu doğru. Hemen vuruyoruz. Oy. Ben neyim ya? Öldü. Oradan birisi geldi. Mermi bulmam lazım. Acilen. Bu ne? Pala, pala var. Ne oluyor? Dur. Ha ben kill aldım ya. Onu niye almadım? Gelin.
Tüh, hiç mermin kalmadı. Daha fazla bul.
Koş. Acilen acil. Her şeyi al, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Gel buraya. Mermimi aldım. Bunu da al.
Double kill.
Oy, Burak. Ne? İyi, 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 iyi. Sağlık. Ben birazcık sağlığımı doldurayım. 19 tane var. CHP doldurayım. Sağlık sağ.
Muhafız duvar seni koruyabilir.
Nereden geliyorsunuz oğlum? Nereden geliyorsunuz ya? Herkes niye bana geliyor? Aha.
Eşya. Allah Allah Allah. Bak. Oradaki kill ben mi aldım ya? Ya niye bana geliyorsunuz? Hep. Falan yaramış. 1, 2, 3. Koş. Sen kimsin?
Şu an az hasar veriyorsun. Biraz daha yaklaşmayı deneyelim.
Şu üzerine. Hem tamam. Çok güzel. Oy. Çok ses çıkarıyor. Çok ses çıkarıyor. Neredesin? Seni görmedim mi? Ben sence?
Tüh, hiç mermin kalmadı. Daha fazla bul.
Çok iyi. Harbiden. Bunu da aldık. Çok mini Uzi. Diğeri daha mı iyiydi? Mermisini. Ve neredesin? Kaçamazsın. Gel buraya. Neredesin? Buradaki herkes ölmüş. Hiç kimse.
Çantan dolu. Bir şeyleri atmayı dene.
Ben niye atacağım ki? Tamam, tamam. Tamam. El bombası nerede? El bombası. Az önce el bombası vardı ya. Hı.
Gelsin artık buraya. Sabahtan beri peşimi bırakmıyorsun. Burada da var.
Şu an az hasar veriyorsun. Biraz daha yaklaşmayı deneyelim. Tüh, hiç mermin kalmadı. Daha fazla
Evet arkadaşlar. Bayağıdır bir ses çıkarmıyorum galiba. Videoda olduğumuzu bile hatırlamıyorum şu anda. Arkadaşlar. O yüzden sizden özür dilerim de Uzi kötü de. Oo. Bunu. Aa, sizin şeyinizi almayacağım mı? Dur bir, benim de hiçbir şeyim yok. Katanam var ama.
12'den vurdum.
Al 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 al. Oo, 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 oo. Al al. Al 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 al. Tamam.
Muhafız duvar seni koruyabilir.
10 kill. Tamam. Tamam ya, güzel. Dur bir. Ben şu silahımı alayım. Koş. Oo, neredesin?
Şu an az hasar veriyorsun. Biraz daha yaklaşmayı deneyelim.
Dur. Oy. Neredesin? Nereden attı? İki kişi kaldı. İş kill.
Tüh, hiç mermin kalmadı. Daha fazla.
Daha fazla nasıl olayım abla?
Quadra kill.
Oy. Buya.
Ve kazanan Burak CMT 1726 dostum.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
Dostum. Tebrikler 3 seyir. Tamam. Tamam tamam. Ben bir tamam. Maçı başla. Maç. Efendim. AK-47. Hasar. Hasar hasar. 1500. Alacağım seni. Hatta ben bunu alabiliyorum AK-47. Hey. Dur be arkadaşlar. Keskin nişancı var. Arkadaşlar. Kapı açık. Evet arkadaşlar, geldim. Başlayalım. Dostum. Arkadaşlar özür dilerim.
It was a nightmare to be stuck on the island.
Kelly beklemede.
But also a good dream too, kinda. You know, with her.
Demir misin? Abi abi. Çüş. Ben valla abla üstüne atlayacağım. Abi. Gel buraya. Tam yetişiyordum ya.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Tam yetişiyordum arkadaşlar. Da ben bir videonun daha sonuna geleyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.